Şanlıurfa'da elektrik kesintileri ve yüksek faturaları protesto eden çiftçilerden on üçü gözaltına alındı.
Olay geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa-Mardin Karayolu'nun kırk sekizinci kilometresinde yaşanmıştı. İddiaya göre Dicle Elektrik A Ş çiftçinin tarımsal sulamada kullandığı elektriği günün belli saat elektrik kesintilerine tepki gösteren çiftçiler ise traktörlerle yolu kapatarak durumu protesto etti. Yolun kapatılması üzerine bölgeye çok sayıda jandarma ve trafik polisi sevk edildi. Olay yerine gelen jandarma büyük ikna çabasıyla yolu trafiğe açtı. Olayla ilgili inceleme başlatan jandarma ekipleri sosyal medyadan provoke edici paylaşım yaptıkları iddiasıyla on üç çiftçiyi gözaltına aldı. Adliye koridorunda bekleyen ve ellerini plastik kelepçe takılmış olan çiftçilerin fotoğrafını paylaşan C H P milletvekili Aydınlık yaşanan olaya tepki gösterdi. Aydınlık şu ifadeleri kullandı. Bu görüntülere iyi bakın. Yaparsa AK Parti yapar dediler. Hakikaten öyle oldu. Çiftçilerimizin adliyede işlemleri devam ediyor. Fotoğraflarda gördüğünüz gibi elleri kelepçeli halde. İl Başkanımız Hayrettin Cidir ve Haliliye İlçe Başkanımız Halil Alagö-, Alagöz çiftçilerimizin yanında. Cumhuriyet Halk Partisi olarak süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Ama şunu unutmayın ki bu kelepçe sadece çiftçi kardeşlerimize vurulmuş değildir. Bu kelepçe Türkiye'nin tarımına, Türkiye'nin geleceğine vurulmuştur dedi.